Merhaba arkadaşlar. Bugün kirlenen motorumu yıkayacağız. Günlük vlog çekiyorum yine. Bu günlük vlog 2 olacak. Yakarsın yanındayım. Görüyorsunuz motor ne kadar kirli. Şimdi bunu adam edeceğiz.
Kanka bak şöyle lastiklere bunu vurduğunda lastikler ilk günkü şu parlaklığına geliyor.
Ha, senin o lastikler o yüzden parlak.
Ha evet.
Kaydırma yapıyor mu?
Yok be, şey değil bu, kostik bu.
Ha, anladım.
Ama plastiklere güneşte zarar verir şunlara mesela.
O zaman janta
Onları çok değdirme. Cantası kanka.
Şeye, diske falan.
Sık sık onlara, hiçbir şey yok. Ben motor yıkıyorum işte onunla. Biraz pompalı onu. Çok dolu ya. Hah.
Şöyle yedirelim iyice. Bunu ilk başta yapalım ki böyle kir aksın. Böyle foşur foşur yıkayacağız değil mi? <laughs>
Evet. Yıkatacağız. Yani onu kullanırsan şu bizimki gibi şey parlaklığı görüyor musun? Lastik parlatıcı falan yok onda.
Gayet iyi. <laughs> Adam motorumu ıslattı. Şöyle taziksiz tutalım ki motorun boyasına zarar vermesin. Motorum şu an soğumuş durumda. Arkadaşlar bak, bloğa böyle sıcakken su tutmayın. Bloğunuzu çatlatırsınız.
Kanka kendi fark edeyim onu söyledim.
Zeki Müren de bizi görecek mi? Erkekler psikoloğa gitmez, motorunu ya da arabasını yıkar.
Evet.
Terapi. Şöyle terapi. Seni Talha mı aradı?
Açtım takosu yazdım kanka, seni de etiketledim.
Şöyle yukarıdan aşağıya doğru. Resim çizer gibi. Resim çizerken ne yapılır? Yukarıdan başlanır, aşağıya doğru inilir. Burada da aynı şekilde yukarıdan aşağıya doğru.
Sonra ne diyorum? Olur.
Ne yapıyorsun?
İyi be, sende ne var ne yok? Video çekiyor da.
YouTube'a.
YouTuber Ghost Rider.
<laughs> Ghost Rider.
İkisinde boyaları iyi.
Böyle bir padonuz varsa işiniz çok kolaylaşıyor. Artık suyunu bir akıtalım.
Tamam hadi gel. Kahvaltı yaparsan, bir tane ekmek al, kahvaltı yapalım. Kahvaltı tertemiz mevcut.
Oo, şöyle foşur foşur.
Normal şey al gel.
Normalde elektronik yerleri çok fazla tutmamak lazım. Ben WD-40 kullanıyorum genelde ama o yanımda şu anda yok. O yüzden çok fazla elektronik kısımlara su tutmayın. Mesela şuralara WD-40 sıkıyorum bu işlem yıkama işleminden sonra.
Oraya bırak.
Anahtar deliğinin oraya. Araba yıkar gibi taze tutmayın. Boyanın üstüne ciddi zararlar veriyor.
Bazen araba almaya gidiyoruz ya.
Geçen bir video izlemiştim. Videoda adam şöyle katlayın diyor. Bu şekilde katlayın diyor.
İyi kanka, senden ne haber?
Katladıktan sonra bu kısımla sildikten sonra dört tarafını da kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde mesela şu birinci kısım. Mesela şu kısım için şurayı kullanayım. Tersini kullanayım. Bu şekilde. Şimdi mesela ters döndürdüm. Islak olmayan kısmı kullanıyorum şurayı kurulamak için. Bu şekilde bence çok işlevsel oluyor. Tamirat tadilat izlemenin faydaları.
Abi bir şey söyleyeyim. Ben de 20 lira olmaz.
Nereye oraya da oraya da. Şöyle buradan geçiş yok. Sen böyle dön oraya git.
Salak çocuk. <laughs> Yanlış dükkana girdi. Şimdi bunu döndüreceğim böyle. Bura kupkuru.
Biz de sana aynı şeyi dedik.
Şimdi bu tarafı kullanacağım.
Geliyor dedik. Oo.
O geliyor. Ve geldi. Leş gibi bir motorla geldi.
Kanka şekel diyorum. Şele gidebilirsin bak. Köprünün altından git sağa dön, hemen şurada şel var.
Hayır, herkes konuşmayı unutuyor. <laughs>
Şekel mi?
Şeker.
Aklımda bir şey varken konuşamıyorum.
Kamera yokmuş gibi davranın gençler.
Karbüratörlü gaz vererek çalıştırıyor.
Şekerine mi gidiyorsun? Senin yüzünü koyacağım.
Hayır.
Koyacağım. <laughs> Basa
Pratikçe. Yani arka plakada da nasıl sinek olur bilmiyorum ki. Geri geri mi gidiyor bu çocuk? He?
olabilir.
Ön kaldırıyor bunlar abi.
Ha, vallahi
Pardon, arka kaldırıyor. Ön yatıyor, arka kaldırıyor.
Stopaj mı? Stopu yapıyor diyorsun.
Vallahi yapıyorsa elinden öperim abi.
Şimdi zincir nasıl yağlanır? Buraya tutarsanız olmaz. Ne yapacaksınız? Buraya tuttuğunuz zaman zincire buralar hep yağ oluyor. Ondan sonra vay efendim düştüm, vay şey yaptım. Şimdi görüyorsunuz. İyice Motul'ün C4'ünü kullanıyorum. Factory Line. Böyle alengirli. Görüyorsunuz böyle fıs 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 fıs.
Ben geri alsana.
Fıs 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 fıs.
Kaç yaptın?
Böyle fıs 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 fıs. Ne oldu şimdi? Mis gibi oldu. Şimdi yanlara çok gittiği için zincirin ne yapıyoruz? Bu şekilde zincirin fazla olan yandaki yağları böyle bezle alıyoruz.
Abi bu R25 mi?
Her 25.
Aa sövdün kanka. Hani sövmek yoktu.
Ben buraya dıt yaparım. Editle şey yaparız burayı. Alırız.
R25 deler ya.
R25 geliyor bu arada.
Değil mi Murat abi?
Evet neler kanka.
Böyle fıs fıs fıs.
Yan taraftaki ne?
Bazen bu takılı kalıyor. Şunu da biraz sıkalım.
İyice yesin.
Şey çıkmamış lan.
Ne çıkmadı? Baksana. Kenarı değdirmiyorsun ki sen.
O kadar yapmıyorsun değil mi?
He. En fazla şuraya kadar gelir. Bugün. Bir şey olmaz.
Burada
Bir daha çiziyorsun işte. Tatarken.